59. sayfa ve 3. etkinlik Beştepe 15 Temmuz Şehitler Abidesi arkadaşlar ne diyor? Aşağıdaki görselleri inceleyiniz, ilgili bilgileri okuyunuz. Evet, şuradaki bilgileri okumanız isteniyor. Okuduğunuzu varsayarak aşağı hemen geçiyorum. Ve burada bir etkinlik var arkadaşlar. Yukarıdaki görsellerde ve görsellerle ilgili verilen bilgilerden hareketle 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve şehitleriyle ilgili duygu düşüncelerinizi sınıfta öğretmeniniz ve arkadaşlarınızla paylaşınız. Paylaşalım. Bakalım ne demişiz. En başta şunu ifade etmek isterim ki ben, biz, bu millet sana minnettardır. Sen rahat uyu, emanetin emin ellerde. Dökülen kanın bayrağımızda, söylediğin son sözlerin kulaklarımızda. Biz bu vatanın evlatları olarak seni örnek aldık. Yürüdüğün yolu gelecek yolumuz olarak belirledik. Yaptıklarını bütün millet olarak takdir ettik ve haysiyetli bir ulusun evlatları olarak seni kalbimizde tutmaya devam edeceğiz. Eğer bir gün yine hainler ortaya çıkarsa 15 Temmuz zaferi gibi şanlı zaferler için söz veriyoruz dedik ve bu etkinliğimizi bitirdik 59'u. Haydi bakalım 60'a gidelim. Siz durdurup yazın. Ben 60'a doğru yol alıyorum arkadaşlar.